Bir an durun ve düşünün. Şu anda hayatınızda eksik olan şey nedir? Hayır, bu daha fazla para veya zaman değil. Bu çok daha derin bir şey. Kontrol duygusu. Zihniniz, duygularınız ve nihayetinde hayatınızın yönü üzerinde kontrol sahibi olma arzusu. Peki, bunu her gün yapacağınız küçük bir hareketle değiştirebileceğinizi hayal edin. Karmaşık ya da çaba gerektiren bir şey değil, ancak duygularınızı hizalayacak, zihninizi özgürleştirecek ve farkında bile olmadığınız bir huzur duygusu getirecek bir ritüel. Burada olduğunuz için bir şeylerin farklı olabileceğini hissediyorsunuz ve haklısınız. Bu tür uygulamalar yüzyıllardır birçok kültür tarafından kullanılıyor. Bugün bu ritüellerin neden bu kadar etkili olduğunu ve bunları hayatınızı dönüştürmek için nasıl uygulayabileceğinizi öğreneceksiniz. Ama devam etmeden önce sizden küçük bir şey rica ediyorum. Kanala abone olun ve bildirim zilini açın. Bu basit hareket hayatınızın kontrolünü elinize almaya ve hak ettiğiniz dönüşüm yolunda kararlı olduğunuzu gösterir. Ayrıca yorumlara "Ben onaylıyorum" yazarak değişime hazır olduğunuzu ilan edin. Basit ama güçlü bir ritüele bir adım uzaklıktasınız. İnsan zihni son derece hassas ve şekillenebilir bir sistemdir. Küçük hareketler, kelimeler ve niyetler bile nasıl düşündüğümüzü, hissettiğimizi ve davrandığımızı değiştirebilir. Bunun nedeni beynin kalıplar tarafından yönlendirilmesidir. Şimdi bu kalıpları yeniden programlayarak enerjinizi, zihinsel netliğinizi ve hayatın zorluklarıyla başa çıkma şeklinizi dönüştürebileceğinizi hayal edin. Bugün paylaşacağım şey bir ipucu ya da teknikten çok daha fazlası, yüzyıllardır farklı kültürler tarafından uygulanan güçlü bir ritüel. Himalaya keşişlerinden yerli geleneklere kadar birçok topluluk modern nörobilimin yeni yeni kanıtlamaya başladığı bir gerçeği keşfetti. Günlük küçük eylemler gerçekliğinizi şekillendirme gücüne sahiptir. Neden işe yarıyor? İnsan beyni öngörülebilirliği sever. Kendini güvende hissetmek için kalıplar arar. Niyetle bir ritüel oluşturduğunuzda beyin bunu bir tür istikrar işareti olarak algılar. Bu da sinir sisteminizin tepki vermesini sağlar. Stres azalır, duygular hizalanır ve zihniniz berraklık kazanır. Ama işin en ilginç yanı bu ritüelin sadeliğidir. Küçük bir hareket gibi görünse de derin bir etkisi vardır. Bilim, tekrarlayan ve bilinçli uygulamaların beynin duygular ve hafızadan sorumlu bölgesi olan limbik sistemi harekete geçirdiğini açıklıyor. Küçük ritüeller, büyük dönüşümler.
Ritüeller, Budist rahipler ve yerli gelenekler gibi birçok kültür tarafından bağlantı ve denge oluşturmak için kullanılmıştır. Bugün bilim, bu uygulamaların stresi azaltan ve zihinsel netliği artıran beyin bölgelerini harekete geçirdiğini doğruluyor. Bir fincan çayı bilinçle tutmak gibi basit bir hareket, sıradan bir anı derin bir hizalanma deneyimine dönüştürebilir. Bu ritüel zihninizi sakinleştirir, duygularınızı hizalar ve stresle başa çıkmanıza yardımcı olur. Nasıl uygularsınız? Doğru anı seçin. Ritüeli uygulayacağınız tamamen kendinize ait bir zaman belirleyin. Bu sabahın erken saatleri ya da günün sonu olabilir. Bir alan yaratın. Rahat ve güvende hissedeceğiniz bir yer seçin. Atmosferi güçlendirmek için bir mum yakabilir ya da hoş bir koku ekleyebilirsiniz. Basit bir obje seçin. Örneğin bir fincan çay veya kahve. Fincanı ellerinizde tutup sıcaklığını hissedin. Bu hareket beyninize yavaşlama zamanı geldiğini söyler. Nefes ve niyet. Derin bir nefes alın, yavaşça verin ve zihninizi sakinleştirin. Ardından bir niyet belirleyin. Bugün huzuru seçiyorum ya da hayatıma denge çekiyorum. Duygusal bağlantıyı güçlendirin. Fincanın sıcaklığının bu pozitif enerjiyle dolduğunu hayal edin ve bu enerjinin tüm bedeninize yayıldığını hissedin. Sonuçlar neler? Bu ritüeli düzenli olarak uyguladığınızda stres azalır, zihinsel netlik artar, daha bilinçli ve etkili kararlar alırsınız, günlük hayatınızdaki zorluklara karşı daha dirençli olursunuz. Başlamak için şimdi adım atın, bu ritüeli denemek için yarın sabah kendinize zaman ayırın. Sadece 5 dakikanızı ayırarak bile büyük bir fark yaratabilirsiniz. Yorumlara "Niyetle günümü dönüştürmeyi seçiyorum" yazarak kendinize bir taahhüt verin ve bu ritüelin başkalarına da ilham vermesi için bu içeriği sevdiklerinizle paylaşın.